Evet, ben de bir anne oldum. Clickbait değil. Beni annesi sanıyor çünkü. <laughs> Evet, kedi sahiplendim. Kendisi tekir bir kız çocuğu. <laughs> Çok tatlı. Bugün 3. günümüz kendisiyle. Normalde hala süt döneminde olduğu için kendisi bir aylık. 3 saatte bir yemek verdim ilk gün. Ama ilk gün çok zorladı. 3 saatte bir olduğu için bir de dedim ki yatağımda benimle yatsın. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Yatakta benimle yatınca ilk üstüme sıçtı. Daha doğrusu pardon. İlk yatağa sıçtı. İkincisinde ben yaptırdım. Üçüncüsünde de yüzüme yaptı. <laughs> Komple. Dedim bu böyle olmaz. Sen tuvalet eğitimi alma zamanı gelmiş. Bunu kum aldık bu küçücük şeye. Ondan sonracığıma artık oraya yapıyor kendisi. Bugün üçüncü günümüz. Artık 4 saatte bir, 5 saatte bir yemeğini yiyor. Sütünün ekstra mamasını da yiyor. Islak mamasını. Normalde asla bu kadar ötmez. Şimdi bak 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 yer arıyor. Uyumak için yer arıyor. Dur arkamı yaslanayım da. Adı Venüs. İsim annesi de yakın arkadaşım Belinda. Ona da buradan sevgiler. Oynamak istiyor şu an. Normalde var ya çok durur. Durmayasa tuttu. Video çekiyoruz ya. <laughs> Çok tatlı ya. Aşırı tatlı. Siz de sahiplenin kediş. Çok tatlı. Böyle çocuğun olması gibi. Aşırı tatlı. Yemeğini yapıyorum. Kakasını yaptırıyorum. Çişini yaptırıyorum. Böyle mutlu oluyorum bir şeyleri yapınca. <laughs> Uyuyor. Beni takip ediyor yürürken. Beni annesi sanıyor. <laughs> Şu an nerelere gitti kim bilir. Aşırı tatlı, size de bunu göstermek istedim. Size de paylaşmak istedim. Belki vloglarımda artık Venüs'te olur. <laughs> Ay hayatıma renk geldi yemin ederim. Bir de bu dönemde ben gerçekten sıkıntıdan yemek yiyormuşum, onu fark <laughs> ettim. Bunda artık hayatta kalmak için yemek yiyorum fırsatını bulunca. Ya o kadar ki bu uyuyunca ben de uyuyorum. O yüzden kahve tüketimim de azaldı. <laughs> Nerelere çıktı ya, maymun gibi. <laughs> Videoyu böyle devam ediyormuşum. Aşırı böyle üstüne titriyorum. Kendisinin inşallah değerimi bilir. Ana yüreği be, ana yüreği. Bak neler, ne hallere geldim senin yüzünden. Bak bak. Ne yapıyor orada?
Size de bildirmek istedim. Artık ben bir anneyim. Ve yavrum var. Artık yavrum için her şeyi yapacağım. Mik. Niye ötüyorsun kız sen bu kadar? Daha yemeğini yeni verdim. Tuvaletini yeni yaptırdım. Şu an uyumak istiyor olabilir ancak. Gel. Gel. Kız. Hı? Normalde çok sessiz kendisi. Hı? Bak. Sustu. Sustu, o sıcak bir yer arıyor. Böyle bir yer arıyor o. Bak bunun içinde durur bu. Saatlerce böyle durur. Bak. <laughs> Böyle bekleyelim. Bak. Hiç. Çok memnun şu an halinden. Duruyor böyle. Bak, bakar mısınız? Yavru olmak böyle bir şey işte. Bak böyle durmamı istiyor. 3 gündür video atmama sebebim buydu. Ve de suların kesik olması. <laughs> Hem kedi bakmak hem suların kesik olması çok kötü bir şeymiş. Ben onu anladım. Ay, bir yığın bulaşık birikmişti. Onları yıkadım. Pakladım. Evi temizledim. Yok, dayanamayacağız. Ben bunu gezdireceğim. İki evin içinde dolaşsın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Vik. Hadi bir daha vikle kapatacağım. <laughs>